A yüz birden aldığım üç farklı ürün deneyeceğim. Bunu arabada denedim. seksen dokuzdan altmış dokuza mı ne düşmüştü? Dutti, Dutti Dubai çikolatası diyor. İçinde şöyle küçük küçük, üzerindeki resim çok güzel gözüküyor. Şöyle küçük küçük çikolatalar var. E, ben denedim bir tane. Böyle tam dilim kahve yanına koymak için güzel minik paketler ama tadı hiç önermiyorum. Hiç güzel değil. Sizin için tekrar bir daha tadamayacağım. Bıçakla kesip içini göstereyim. Çok ucuz bir krema. Çok kötü. Hiç beğenmedim. Ve yine o sevmediğim iğrenç koku, çöpe atıyorum. Hiç beğenmedim. İkinci aldığım şey Bonici Dubai çikolatası. Bunun fiyatını bilmiyorum. Kasa onun oradaydı. Ama modu var, bu güzel olsun. Şöyle ortadan ikiye bölelim. Bunda da böyle kremamsı fıstık ezmesi gibi bir şey var. Çok kadayıf göremiyorum içinde. Bu daha iyi ama bir daha almam. Yani güzel değil. Ama bu o kadar kötüydü ki. Ondan sonra biraz daha insaflı ama güzel değil. Arkadaşlar ucuz ucuz şeyler almayın ya. Bu işte ucuz şeyler. Sonra Ülker Stars X Large Cookie. Al beni karamelli çikolatalı diyor. Bunun da fiyatını bilmiyorum. Kocaman bir cookie. Yani kurabiye işte. Bayağı böyle karamel kokuyor. Kıtır kıtırdı. Bu güzel. Ben karamel sevmem. Karamel sevenler daha çok sevebilir. İçinde böyle tane tane karameller de var. Karamelin bu hali bana ucuz geliyor biraz. Yani tad olarak çok sevmiyorum ama çok seven kişiler var. Buna rağmen karamel sevmeyen biri olarak çok sevdim. Güzel yani. Yani karamel sevmiyorum. O yüzden almam da. Yani kurabiye kıtır kıtır falan. Güzel yani. Bu, bu alınır. Bunlar.